Şey yanlışlıkla yine kapatmışım. Kusura bakmayın. Şu an birazcık uzaklaştırdım. Yeniden yaptım. Yapacağım. Şu anda bence gayet iyi. Ya. Ben şimdi bunun, bu istediği şeyle mi uğraşacağım? Bu PlayStation şeysini. Ya keşke tripodumu getirseydim. Birazcık daha yakın alayım. Hadi olacak mısın artık bugün? Şimdi yani. Bugün değil de yani şimdi. Şöyle. Başka bir hesaptan girdiğimden dolayı bu yüzden karakterim farklı. Yoksa ben her zaman Steve oynarım. Şöyle yapsam. Daha kolay bir tane şekilde çeksem be. Nasıl yapacağım ben bunu? Şimdi böyle yapsam. Böyle yapsam. Sonra bunu buraya koysam. Yok ya, olmuyor. Bir türlü olmuyor. Evet. Hadi olacak mısın artık? Hadi olacak mısın? Olacak mısın kamera? Olacak mısın? Seni bekliyorum ben burada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gram fikrim yok ama güzel olduğundan videonun eminim. Şey şöyle. Konsoldan oynamak birazcık zor da. Sesini de şöyle kısayım biraz.
Heh. Konsoldan oynamak birazcık zor diyorum da. Tamam, şimdi bu dünyayı şey yapacağım. Olmadığından dolayı düzenleye tıklayacağım. Şey birazcık şey bu sefer ölmeyeceğim. Daha önceden PlayStation'da zaten gün falan geçirmiştim. Dört farklı modu vardı falan filan. Ben zaten onların modlarından birisini yaptım. Aa, bir de gün sayıcı modu. Gün sayıcı modunu yaptım bir de. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Neyse. En son şurada bir tane şey vardı. Sandığı nasıl açacağım ben? Şey yap, envanter. Aa, unutmuşum abi. Bir iki tıkla. Aa, yanlışlıkla attım. Olmuyor, neyse. Geldiler zaten. Şuradan ekmekleri falan attım. Başarım gelip duruyor ki de bir. Tamam. Envanteri nasıl açıyorum ben? Ha, böyle. Kareyle de böleceğim. Bir de kesinlikle kurgu değil. Ya ben bu sesleri kapatacağım. Nasıl kapatıyor bu? Kapat sesleri. Hı, oldu. Bunu yarısını böleceğim. Kare. Kare. Oldu, şimdi kare yaptım bunu. Sen artık bir karesin. Kare gibi gözükmüyorsun ama sen bir kare olduğunu gelişim. Neyse, ben çok garip garip şeyler diyorum ama.
Hmm. Şey, şimdi böldüm böyle. Bir kazma bir şey yaramıyor. Sadece değerli materyalleri toplamak için şey yapılıyor. Kazma bazen de şöyle diyorlar. Kazma çok işe yarıyor. Baksanıza, elimde benim kazma var. Çok güzel bir kazma. Şimdi bu elmaslarıyla bir kazma yapacağım. Evet. Sevdim. Bundan şey çıkabiliyor biliyorsunuz değil mi? Zaten nasıl göreceğim ben? Neyse ben aşağıya kazacağım. Kaz bir iki. Kazıyorum. Yeter bu kadar taş. Birazcık da yana doğru kazayım. Tamam. Şimdi benim buradan işte çıkacağım. Bir de bunları şey kıraç yapmayı da deneyeceğim. Kova kıraç. Demiri bir bulayım. Bir gün öyle bir şey deneyeceğim bu arada. Merhant bir de şey gelecek. Merak etmeyin onda. Ya ben sekiz dokuz güne falan gelir bence. Şey, çünkü ben, benim de işlerim var. Bu yüzden şey sürekli video çekemiyorum, video makinesi gibi. Çünkü öyle bir şeyin zaten imkanı yok, çekemez o kadar hızlı. Ben bir de makine falan kullanmıyorum. Bunları şey yapıyorum. Mesela video çekme kısmına giriyorum ve şey yapıyorum. Kamera kısmına. Bunları çekiyorum işte. Bu kadar. Zaten çoğunuz biliyorsunuz bence. Tamam. Ben bakayım video kaç dakika olmuş. Daha var, daha var. Ben videoyu mu kapattım yanlışlıkla? Ya bu kaçıncı olacak ya? Böyle duracaksın işte. He. Ya ben bunu elimle tutacağım artık, yeter. Bıktım ben şu kumandadan. Şöyle koysam. Evet, böyle en mantıklısı. Çünkü en kolay bence böyle oluyor.